İvan, şu bizim sınıfta Türk var ya, çok göze batıyor. Tamam, ben ilgileneceğim onunla. Bak dostum, buraya Rusya'ya okumaya geldiysen buranın kurallarına uyman lazım. Burada çok göze batıyorsun. Ben buraya sadece okumaya geldim. Başka bir olay istemiyorum, tamam mı? Yalnız olay istemiyorum diye de her şeye susacağımı, köpek gibi itaat edeceğim bekliyorsan da onu da benden bekleme. Ha sizlerin şu Türklerin kurt soyundan gelme olayı değil mi? Yok köpek olamayız falan. Ben karşımda kurt görmüyorum, it görüyorum sadece. Bir kurt peşinden 40 tane köpek havlatmıyorsa o kurt kurt değildir. Yani ben eğer it olsaydım senin gibi köpekler peşimden havlamazdı. Hayır, anlamadığım konu şu. Ben etliye sütlüye karışmam. Sana ne oluyor ki gelip bana takıyorsun? Senin burada olman bile benim sana takmam için bir sebep. Siz Ruslar çok kıskanç insanlarsınız. Kimsenin sizden iyi olmasını istemezsiniz. Senin sorunun da bu dostum. Bununla ilgili ben sana bir fıkra anlatayım mı? Yoksul bir Rus köylüsü inek satın alan daha varlıklı komşusunu kıskanmış ve Allah'a yalvarmış. Bana yardım et Allah'ım. Allah yardım edeyim, senin için ne yapabilirim demiş. Rus köylüsü şunu istemiş. Komşumun ineğini öldür. Sizin derdiniz bu dostum. Başkasının iyi olması sizin zorunuza gidiyor. Bak dostum, senin dilin çok uzun ama şunu unutma. Ben senin düşmanınım, sen de düşman ülkesindesin. Bunu aklından çıkartma. Sen de şunu aklından çıkartma. Düşmanın ülkesi viran olacak. Türkiye büyüyüp Turan olacak.